Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte kamera ekranı görüntüleyemediğim için böyle yaptım. Bir dakika. Evet. Bir tane iki tane tehlikesiz oyunlar var. Angela. O tehlikesiz. Sadece bizi görüyor. İndir gitsin. Sonra sileceğim bu arada, söyleyeyim. Bir dakika. Bir dakika bekle. Oğlum niye böyle bir şey görünmüyor ya? Al. Lan bunu da çalışmıyor. Tamam böyle daha iyi. Ve yine açılmayacak. Evet, şu tarafı sapak koydum çünkü. Tutacağım yok. Böyle tutacağım yok. O yüzden böyle kullanıyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapayım, ben de tutacak alacaktım. Ama alamıyorum. Param yok. Ah! Allah! Telefonun sonunda düştü. O kadar abarttım ki. Neyse. Heh, sonunda. Evet. Kaç yılında doğmuş olsun? Tam 2014. Ne 10 ne 2024 2024. Heh. Mikrofon. Alo.
Alo.
Evet, sesimin daha şimdi tek taklit geliyor.
Daha şimdi tek taklit geliyor.
Ama ben bir dakika. Düşürelim. Lan düş artık. Lan düş lan lan biraz. Lan Allah. Yine düştü. Düştü. Tü, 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 tü. Ay alamadım. Görüntü alamadım. Tüh. Çektim çek. Lan çektim işte. Lan çekmiştim lan. Ne çekmiştim? Lan çekmiştim lan. Oğlum çek.
Lan daha ama geç. Samsung. Ya bu bir ekran görüntüsü alamıyorum oğlum. Ekran görüntüsü alamıyorum ulan. Lan o zaman niye böyle yaptın? Ekran görüntüsü alamadım ya. Ne biçim bir şey. Ne yapalım? Aa, bu ne ya? Dur. Set. Konuşuyormuş. Onun günlenmesi gerekliymiş amanmış. Biz ne yapıyorduk ya? Bu kız yine geldi. Ne? Neyse. Şurada bizi görüyor. Bak şurada. Tam şurada. Ya ben sen... Dedi. Lan ben bunu... Hayır. Lan
Çiçek sepetinde birbirinden özel hediyeler en önemli anları renklendirip unutulmaz
Evet, aynen. Aynen. Deyip yani böyle buradan video kaydı alabiliyoruz. Yani şurada, tam şurada. Şuna basarak video kaydı alabiliyoruz.
Basarak video kaydı alabiliyoruz.
Evet böyle. Böyle özellikler var. Böyle. Bak kameranın tam şurada görüyorlar. Bak tam şurada. Tabii ben ekran görüntüsü alabilirsem. Aldım. Evet umarım mi? Dur tekrar deneyelim. Ya oğlum niye böyle oluyor bu 2 saattir ha?
Ya oğlum niye böyle? Ya bak. Bir dakika şöyle yapmam gerekli. He. Oğlum niye eskiden fotoğraf çekebiliyordum ya? Ya oğlum. <sighs> Sen de. Mikrofona mikrofona vuracağım artık ha. Şöyle ekran size kırık gelmiyor ama. Bak şu tarafı kırık. Abim yapmış. Bak fotoğrafını çekmek istiyorum. Bak. Şunu hoş diyorum. Ekran az kaldın gidecekti. Lan. Daha video çekmedik ha. Gece buldu mu? Değil. Evet. Dur. Bir dakika sizin fotoğrafını çekeyim. Bakın. Ha, tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yan döndü ya. Normalde böyle oluyor. Ama böyle yapınca yanlışlık olmuş. Hemen güzel bir fotoğraf çekelim. 3, 2, 1. Ya bir dakika. 2 dakika. 3, 2, 1. Çekeyim. Evet. Böyle çektiniz.
Altta çapak var bu arada. <laughs> Siz böyle çekiniyorsunuz bu arada. Siz böyle izliyorsunuz. Söyleyeyim. Bakın bu sizdiniz. Bu kamera gördüğünüz şey sizdiniz. <laughs> Bu Samsung telefonu bu arada. Üstteki şey. Üstteki kırmızı mobil şeyi. Yani ne denir ona? Mobil işte. O da video kayıtı alabiliyoruz. Şunun nasıl ışıkla anlatıyorsunuz böyle. Ben bunu kullanıyorum. Lan bütün kayıt da çekemedik he. Evet. Bu sizdiniz. Gördüğünüz kamera bu. Hemen bir dakika. Yan şeylere bakmayalım. Gece modu. Gece modu ne? Bir dakika. Gece modunu yapın. Şunu gece modu. Oha. Dur sizi böyle tekrar çekeyim. Bakın. Yine siz böyle çıktınız. <laughs> Böylesiniz siz. Gördünüz ki. Silelim şimdi. Ne o indirdim uygulama da nereye gidiyor acaba? Hayır. Ne yaparsan yap. Bit. Ha, şimdi ne tıklıyoruz? Dur. Yasal. Ay ben. Evet, tabii ki de. Türkçe nerede? Oğlum bu ne lan? Kusura bakmayın ben bunu okuyamam.
Ah. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Bu telefondaki hesap değil bu arada söyle.
Bu telefondaki
Lan sus. Ama burada şey olması lazım. Evet Türkiye. Ne kadar? Uzun süre. Ho! Bir dakika, ne dedi? Duydunuz mu? Pisi pisi <laughs> diye ses geldi. Arkamda birisi yok değil mi? Evet. Yok. İyi ki, iyi ki yok. <sighs> Sus. Kafamızı ağrıtma şimdi. Onlar ne demek anlamıyorum ya. Şunlar ne demek? Bir dakika lan. Bir dakika şu. Geri git. Bakalım. Kamera yok. Galiba. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videomuz da bitti. Kalın. Bu videomuz da bu kadardı. Abone. Merhaba, ben Siyah. Bu videoda kaç tane bu kedi vardır? Yani bunu demek istedim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Boom.